Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. Bugün Clash of Clans'ın ilk yüklenen videosuna bakacağız. Şimdi böyle söyleyince çok ilgi çekici olmadı biliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki abi en eski videosunu bulmakta ne var? Şimdi gireceksin Clash of Clans'ın resmi YouTube kanalına, gireceksin videolara, sıralama ölçüsünden en eski diyeceksin. En eski videosu dokuz yıl önce paylaşılan bu video diyeceksiniz. Hayır. O videodan daha eski bir video var desem arkadaşlar. Şimdi ilginizi çekti biliyorum. Şimdiden öncelikle arkadaşlar bir like'ınızı alırım. O kadar emek verdik, o kadar uğraştık o videoyu bulmak için. Ve abone olmadan izleyen kardeşime sesleniyorum. Bir abone olursan çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar öncelikle Clash of Clans diye yazdığım zaman Google'a şurada Clash of Clans'ın böyle bir tanıtım kısmı çıkıyor. İlk piyasaya sürülme tarihi iki Ağustos iki bin on iki. Gerçekten çok eski bir tarih, on yılı geçmek üzere, on yıl olmak üzere arkadaşlar. Şimdi iki Ağustos iki bin on ikide ilk piyasaya sürüldü. Çıkış tarihi Apple cihazlar için iki Ağustos iki bin on iki, Android cihazlar için de yedi Ekim iki bin on üçte piyasaya sürülmüş. Peki bu videonun yayınlanma tarihine bakabilir miyim? dokuz Mart iki bin on üç. Yani şöyle baktığımız zaman iki Ağustos iki bin on ikiden arkadaşlar çok çok eski. Peki ben burada yirmi Haziran iki bin on iki tarihinde yayınlanmış bir video buldum desem, bu videoyu da öyle aratarak bulamazsınız ya da bulabilirsiniz bilmiyorum. Düşünsenize yirmi Haziran iki bin on iki, oyunun çıkış tarihi iki Ağustos. yirmi Haziran iki Ağustos. Yani bu ne demek oluyor? Oyun ilk piyasaya sürülmeden arkadaşlar iki ay öncesinden bu video arkadaşlar yayınlanmış. Ve burada da arkadaşlar yirmi dokuz Aralık iki bin on ikide Clash of Clans'ın orijinal teaser'ı, yani arkadaşlar fragmanı var. Bu bir önceki buna bakabilir miyiz? iki dakikalık bir video. Şöyle sesi de ayarladım. Açılsın bakalım. Aga be, şu açılış ekranı hatırlıyorum. Çok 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 eskiler bilir bu açılış ekranını. Oo, çok yüksek ses geldi. Şöyle bir tık kısayım. Bir tık bir tık bir tık bir tık bir tık. Heh. Ee, müziğin sesi arkadaşlar farklı. Oyun içi müzik sesi. Of, ekran çok sarsılıyor. Lan şifacının şifalama özelliğini gördünüz mü? Bak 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 bak. Şey atıyor arkadaşlar, bir e, plazma küresi atıyor. Devler. Pekka dönerek vuruyor. Oğlum çok eski lan. Diyor ki çoklu dokunma özelliği, ilk tanıtım videosu arkadaşlar. Clash of Clans nasıl oynanır, nasıl askerler bırakır, çoklu bırakma özelliği vesaire var, görüyorsunuz. Bu tanıtım videosunda. Abi kaç tane barbar bıraktım be. Güzel. Diyor ki inanılmaz grafikler, gerçekçi grafikler. Ama harbiden o zamanın şartlarına göre çok iyiydi arkadaşlar. Çok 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 iyiydi. Diyor ki bir klana katılın vesaire. Klanlar vardı. Aga klanların kupa aralığına bakar mısınız? Bir dakika bir dakika. Bu ne? on bin altı yüz altmış ve o zamanlar kaç kişi var klanda göstermiyor. Çok sayılı klanlar vardı o zamanlar arkadaşlar. Çok az klanlar vardı. Diyor ki kendi klanınızı oluşturabilirsiniz. Ultimate Clan vesaire. Diyor ki arkadaşlarınızdan Game Center, o zaman sadece iOS cihazlarda vardı. Game Center üzerinden arkadaş olarak ekleyebilirsiniz diyor vesaire. Diyor ki konuşma özelliği var chatlerle, diğer o zaman global chat vardı. Diğer insanlarla konuşma özelliğini gösteriyor burada, tanıtıyor. Güzel. Lan çok eskiymiş lan.
Burada barbarlar var. Bağış maaş alabiliyorsunuz diyor. Bir de klanınızla savaşlara katılabilirsiniz vesaire diyor ama o zaman klan savaşı yoktu. Yanlış da çevirmiş olabilirim. Sesim gidiyor. <clears throat> Ve o zaman arkadaşlar sadece Apple Store'larda vardı. Şimdi ise arkadaşlar internette yüklenmiş ilk Clash of Clans videosuna bakacağız. yirmi Haziran iki bin on iki tarihinde H D kalitede o zamanın şartlarına göre çok iyi. Bu arada paylaşan kanal arkadaşlar Touch Gameplay diye bir kanal arkadaşlar. sekiz yüz bin abonesi varmış. Acaba o zamanlarda şöyle bir şey mi var diye düşünüyorum. Yani düşünsenize Supercell şirketi bu oyunu çıkarmadan önce sayılı YouTube kanallarına bu oyunu verip bir tanıtımını yapmalarını mı istemiş acaba? Olabilir, bak bu olabilir. Yine açılış ekranı aynı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. İlk Clash of Clans'ın açılış ekranı bu şekildeydi. Aga köylü bile değişmemiş be. Hoş geldin şef. Biz de seni bekliyorduk diyor burada. Tamam. Diyor ki burada sana öğreteceğim vesaire birçok şey var. Buralara geçiyoruz arkadaşlar. Bir market kısmına bakabilir miyim? Ana, market kısmı çok değişikmiş. Bu arada arkadaşlar adam da oynamasını bilmiyor. <laughs> İlk defa oynayacak kendisi de. Şöyle nereye koysam diye böyle bakıyor. Aga yerleş. Bir dakika. Şurada durduracağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan bu köyün küçüklüğüne bakar mısınız? Ana! Lan bu kadar küçük müydü bu? Bir de buna bakın arkadaşlar. Bakın şöyle hepsini kaldır diyelim. Şöyle fotoğraf modu. Zaten bu bir kere arkadaşlar, ben bir kere tek şahit oldum. Daha önce daha eskiler varsa bilir. Hani çünkü benim o zamanlar App Store, hani app cihazım yoktu arkadaşlar. iPhone'um yoktu maalesef. Ee, ilk çıkış tarihinde oynayamadım. Hani o zamana bakın. Çok küçük lan, çok büyütülmüş karoları. Vay be. Diyor ki abicim dokun diyor, topu yerleştir diyor. Aga yarım saat bir topu yerleştiremedin. Hadi yerleştir şu topu artık. Aga ne yapıyorsun ha? Oha bir dakika mı? on beş saniye normalde arkadaşlar biliyorsunuz. Hatta beş saniye mi on beş saniye arası bir şeydi. Çok düşürmüşler. E, eskiden çok uzundu süreler. Oo, üç tane goblin geliyor. Şimdi beş tane atıyor goblin. Güzel. Goblinleri öldürüyor. Okey. Güzel. Diyor ki teşekkürler şef, koruduğun için bizi. Koruduğun için bizi teşekkür ederiz falan diyor. Diyor ki sana yardıma işte bilmem ne fil dişi sahilinden şey geliyor. Büyücüler geliyor. Onu söylüyor buradan. Diyor ki şimdi biz goblin kamplarına saldıracağız. Lan İngilizcem gelişmiş lan. <laughs> Kaba taslak çevirsem de çeviriyorum da böyle çeviriyor arkadaşlar. Güzel. Büyücünün tipine bakar mısınız? <laughs> Çok iyi. Bu arada o zamanlar Goblin kampı diye bir şey yoktu. Yine ana köyümüze benzer bir şekilde yapıyorlardı. Buradaki kayalar sadece Goblin köylerine özeldi arkadaşlar. Çok iyi. Hop, belediyelerini de indirdiler. Baksana küçüklüğe ya. Çok küçük bir alanda arkadaşlar. Tabi o zaman en son belediye belediye sekizdi yanlış hatırlamıyorsam. sekize kadar vardı. dokuz, on, on bir sonradan eklendi. Zaten renklerinden anlaşılı, anlaşılıyor. İlk birinci seviyeden sekizinci seviye hep aynı renkte arkadaşlar. Böyle karamel rengi, turuncu karışımı bir renk var belediyenin rengi. Shop diyor, shop. Ben bu açılış ekranı, şu shop kısmı var ya arkadaşlar, e, market kısmı. Bu market kısmı uzun bir süre aynı kaldı. Yani değişmedi, öyle söyleyeyim.
Ondan sonra diyor ki iksir kasman için depona ihtiyaç var. Depo diktirecek büyük ihtimalle. Aynen. İksir kasabilmen için aynen şey toplayıcı diktirmesi gerekiyor. Tamam. Bunu da geçelim. Hani bu açılış ekranı arkadaşlar. Bu market uzun bir süre böyle kaldı. Böyle grup gruptu arkadaşlar. Böyle değil yani, şöyle göstereyim. Yani şu anki gibi değildi maalesef. Dükkanlar bölümüne geliyorsunuz. Burada ordu, savunmalar, tuzaklar bunun gibi değildi. Oyuna sürekli yeni tuzaklar, yeni savunmalar eklendiği için, uzayıp gittiği için yani savunmayı bulmak biraz e, vakit kaybı oluyordu. O yüzden değiştirdiler. on beş dakika. Oha. Oha. Harbiden oha. Depoyu da diksin buradan. Aga çok kararsızsın ha. Depoyu da dikti. Güzel, o da on beş dakika. Oo, diyor ki altını çok severiz vesaire goblinler diyor. Şuradan hemen biz de onları saldırabilmiş. <laughs> Konuşamadım, dilimi tuttum. Lan aga. Kışlanın rengi ne öyle? Bir dakika, ben o şekilde hatırlamıyorum kışlanın rengini. Böyle turuncu renkti. İlk defa görüyorum kışlanın rengini. Güzel. Yine goblinleri saldırtacak. Aga bıraksan hepsini. Dedim ya oynamasını bilmiyor arkadaşlar. Şuradan okçu kulesini daha indiremedi. Elinde yedi tane barbar bırakıyor. Bu yedi barbarı da salması lazım artık. Neyse, okçu kulesini indirdi ya. Şöyle birazcık ilerletelim arkadaşlar. Tamam, buraları vesaire vesaire. on üç tane barbar bırakaraktan aldı köyü. Gayet güzel. Burada üç yıldız ekranı vesaire kazanma ekranı aynı. Tamam. Hala öğretici de öğretici bayağı uzun sürüyormuş. İsim koyma kısmında şu an ismini bakalım ne koyacak. Tamam, aynı koydu. Tamam, Game Center'daki isminin aynısını koydu. Şimdi belediye yükseltecek ona, ikinci seviye yapacak. Acaba kaç gün isteyecek? Bak gün diyorum ama o kadar istemez bence. Bir saat falan ister. Aa, on dakikaymış. İyiymiş aga. on dakika o zaman iyi. Ama belediye üç için o kadar istemeyebilir. Belediye üç için çok fazla ister büyük ihtimalle. Şimdi abicim şöyle ilerletelim, diyor ki bundan sonrası sende. Adam ne yapacak çok merak ediyorum. Bak o zamanlar sell vardı arkadaşlar, yani shell, shell miydi sell, artık yanlış okuyabilirim. Yanlış okumuş olabilirim. Ee, satıyorduk mesela oradaki arkadaşlar altındır, ne bileyim iksirdir, savunma binalarıdır vesaire, onları satabiliyorduk. Çok ilginç bir şey vardı. Bakalım yükseltecek ikinci seviye için otuz dakika. Aga ikinci seviyeye be. Çok uzun. on da elmastan bitirdim. Keşke sat dese acaba. Sat dese nereye gidiyor onu çok merak ediyorum. Acaba büyük ihtimal markete tekrardan dönüyordur arkadaşlar. Buradan okçu açacak ikinci seviye büyük ihtimalle. Ordu kampı var burada. Eskiden ordu kampları yıkılırken e, barbarlar ya da içinde hangi asker varsa onlar da ölüyordu maalesef. Adam şu an tanımaya çalışıyor oyunu. Bak bak bak, global chat var. Burada Vampire yirmi iki diye bir şey var. What demiş, hani ne haber diye böyle bir mesaj atmış. Tabii o zamanlar oyunun daha kimse oynamıyor. Adam öyle mesaj atmış, kalmış mesajı orada. Bak bu ekran arkadaşlar uzun bir süre kaldı. Ben bunu çok net hatırlıyorum. Burada askerlerdir, ordudur, ne bileyim savunmalar bölümü vesaire vesaire böyle ayrı ayrıydı. Çünkü o zamanlar çok azdı arkadaşlar. Tekrardan bir altın toplayıcısı dikecek. Tamam, onu da diksin aga. Şöyle birazcık ilerletiyorum.
Şöyle ha bak defanslar bölümünde havan var, okçu var, top var, duvar var, bomba var bir tane arkadaşlar. Şöyle birazcık sola kaydırsa keşke. Ha, büyücü kulesi var, başka da yok. Düşünsenize başka da yok ya. Çok ilginç ve o zaman da belediye beşte açıldığını, belediye üçte, belediye dörtte açıldığı üstünde yazıyor zaten. Ondan sonra bir top daha diksin aga. Dik bakalım. Güzel, onu da dikti. O da bir dakika sürüyor. Tabi adam beklemiyor Allah'tan. Direkt onları taştan bitiriyor. Şimdi bunu ikinci seviye yapacak mı acaba? Klanı... Oha, klan kırk bin altın istiyor. Evet, hatırladım, kırk bin altın istiyordu o zamanlar arkadaşlar. Klan kurmak o kadar lükstü ki. Klan kurmak o kadar lükstü ki anlatamam ya. kırk bin altın vesaire çok pahalıydı arkadaşlar o zamanlar. E, şimdi hatırladım. Eski anılarım depreşti. Eski anılarım geldi. Fiyatlar bu şekilde. O zamanlar iki bin on ikide üç aşağı beş yukarı dolar bazında da aynıydı fiyatlar. Düşünsene dokuz lira. Burada da dekorasyonlar vardı o zamandan beri. Belirli sayıda bayrak vardı. Çok fazla bayrak yoktu. Oyunun ilk çıktığı ülkelerin bayraklarını koymuşlardı. Sonradan bayrak çeşitliliğini arttırdılar. Şimdi buradan arkadaşlar bir Goblin köyüne saldırsın. Goblin köyleri şu anki gibi değil bildiğiniz üzere. Ama benziyor bak. Burada benziyor Goblin tipleri. Şuradan abicim sen o kadar askerle alamazsın. Büyük ihtimal fail olmuşsundur değil mi? İlerletiyorum, aynen fail olmuşsun. Şöyle barbarı bak. Hangi askerler var? Burada ikinci seviye direkt hemen okçu açılıyor üçte. Goblin dörtte. E, dev açılıyor beşinci seviye kışta da direkt duvar yıkıcı açılıyor. Gayet güzel. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere balon. Kaçıncı seviyesi? altıncı seviyede balon açılıyor. Büyücü açılıyor. Sonra sıra sıra gidiyor. En son Pekka'ya kadar var. Kara iksirli birlikler yok, daha tanıtılmamıştı arkadaşlar. Onlar iki bin on üç zamanından sonra tanıtılmaya başladı. iki bin on üçte iki bin on üçe kadar kara iksirli bir birlik falan vesaire yoktu. Güzel, askerlerin hepsini bastı. İki tane elması bitirdi hepsini. Tekrar saldıracak. Büyük ihtimal bu sefer alır diye düşünüyorum aynen. Bu sefer alıyor arkadaşlar. Hızlı hızlı ilerletiyorum ki buraları. Başka bir şey var mı? Böyle değişik bir şey arıyorum böyle ilginç. Şu an oyunda olmayan. <laughs> İnşaatçı bilgilendirme kısmına bakar mısınız tipine? Şu anki gibi değil. O zaman birazcık daha böyle sırıtıyordu arkadaşlar. Acaba köyü arayacak mı çoklu oyunculu modda? Ona bakıyorum. Şu an bekliyor, bekliyor, bekliyor. Tamam, buraları geç artık. Buralarla işimiz yok. Bu sefer tekrardan bir Goblin köyüne tekrar saldırıyor. Goblin köylerine üç tane barbarla saldırmayacaksın değil mi? Eskiden bu arada çık ha, çıkma varmış, yukarıdaymış. End battle diyor arkadaşlar. Savaştan çık diyor. Güzel. Heh, gelelim buraya. Top klanlar, yani en iyi klanlar. Burada Ee, bakıyorum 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 bakıyorum. Aga, bu tanıtımdaki olan klanlara çok benziyor. Valhalla'dan tanıdım. Dördüncü sırada ve klanın toplam kupasına bakar mısınız? yedi bin, altı bin yedi yüz, altı bin yüz altmış altı, altı bin, dört bin dört yüz yirmi bir, e, bin dokuz yüz kırk beş. Çok düşük o zaman. Klan kurmak, klanlara katılmak çok zordu. Gerçekten çok zordu. Bir de top oyunculara bakar mısınız? Ya düşünsene, o zaman en iyi oyuncu, yani bir numaralı oyuncunun kupası dokuz yüz kırk bir. İlginç ya, çok ilginç aga. dokuz yüz kırk bir kupada.
Aga ya, keşke o zamanlara geri dönebilsem. Keşke keşke keşke. Masayı kıracağım artık ya. Eskiden çok güzeldi. Abicim bu da ha bak klan bölümüne geldi. Bak tekrardan bir şey yapabilir misin? Buraları geç aga. Buraları geç. Ee, klan kısmına tıklayacak. O zamanlar arkadaşlar ee, klanın kupası vesaire, yani toplam kupası orada yazıyordu. Mesajlar falan yazıyordu. Bir tane önce diyor ki klan kaleni dikmen gerekiyor. Klan kaleni dikmeden yapamazsın. Şöyle birazcık daha ilerletiyorum. Adam askerlerin çıkmasını bekliyor herhalde. Oo, çok taş harcadı diyecektim. Askerlerin çıkmasını bekliyor. Burada ikinci seviyeyi yükselteceği zaman beş dakika bekliyor ve okçunun açılış şekline bakar mısınız? Çok ilginç. Açılacak birlik diye böyle okçuyu göstermiş. beş yüz iksir istiyor. Ama basmadı o zaman. Değil mi? Ne yükseltti burada? Bitirdi. Ha, iki elmasla bitiriyor direkt arkadaşlar. Güzel, dört level oldu. Helal. Şunu acaba belediye üç için kaç dakika kaç gün istiyor? Hiç basmıyor da adam da bilmiyor tabii. Onu da düşünmek gerekiyor. Şuradan beş dakikaya direkt iksir e, toplayıcısını bastı. Başka bir şeye basacak mı? Okçusu açıldı burada zaten gördüğünüz üzere. Okçusunu geçiyorum. Şöyle bakalım daha değişik ne var? Daha değişik, daha değişik. Aga ilginç bir şey yok değil mi? Adam daha oynuyor buralarda. Bir dakika bir dakika. Üçüncü seviye. Bir dakika. Üçüncü seviye kış e, inşaatçı için beş yüz mü istiyor? iki yüz elli, beş yüz bin. Aynen, fiyatlar değişmemiş. Fiyatlar değişmemiş. Çok iyi. Oradan bir tane çalı çırpı kaldıracak eleman. Çalı çırpı da kalkana kadar kanser ediyor. Hop, çalıyı da kaldırdı. Güzel. üç tane elmas verdi. Gayet iyi. Ve onun dışında başka bir şey var mı? Sanki bir Facebook açılış ekranı mı ne gördüm? Aynen, Facebook'la bağlanabiliyorduk o zaman. Takımını vesaire gör. Acaba köy arayacak mı bu sefer ya? Find the match demesi gerekiyor. Maç bul diyecek. Ve o zamanki arkadaşlar görüyorsunuz. En son Pekka'nın oyun evi. Evet hatırladım, Pekka'nın oyun evi burada. Ondan sonra ee, Şerbet Kuleleri. Hatırladım bunları. Şerbet Kuleleri var. Pekka'nın oyun evi vardı vesaire. Buraları çok merak ederdim. Acaba o arka haritada bir gizli saklı bir şeyler var mıydı? Nereden nereye? Aga be, çok değişmiş oyun. Altın bilet sistemi geldi. Ne bileyim, ondan sonra klanlar bölümü ayrıldı. Klan savaşı ligleri kısmı geldi. Ondan sonra yan köy geldi. Üç klan köyü geldi. Geldi de geldi arkadaşlar. Ama en çok üzüldüğüm, açık söyleyeyim, globalin kalkmasıydı. İnşallah bir gün gelir ya. O günü bekleyeceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel, eğlence, nostalji dolu bir video oldu. Öyle. Bay bay.